Sorular için hız yayınlarına teşekkür ederim. Şekil 1'de cisimlerin birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvveti F'miş. Şekil 2'deki kaç F'tir diye bizden ne yapmış istemiş. Şimdi çekim kuvveti G M1 M2 bölü D kare diyebiliriz. G evrensel çekim sabitiydi. Yani bu sabit olacak. Buna bakmayacağız. Kütleleri çarpıp uzaklığın karesine böleceğiz. Şimdi kütleleri çarptım kaç yaptı? 8. Uzaklığın karesi 1. 1'in karesi. Dolayısıyla ne oldu? 8. Şimdi 8'e ne demişler? Burada F demişler. Şimdi ikinci duruma bakıyorum. Kütleleri çarptım kaç yaptı? 6. Bölü uzaklığın karesi 2'nin karesi kaç yaptı? 4. 6 bölü 4 kaça karşılık geldi? 3 bölü 2'ye karşılık geldi. Şimdi 8 F'e karşılık geliyorsa 3 bölü 2 kaç tane F'e karşılık gelmiş olacak? İçler dışlar çarpımı yaparsak 3F bölü 2 bölü ne gelecektir 6'a? 8 gelecektir buradan. Buradan neye eşit olacaktır? 3F bölü 16'ya ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır. Yani hangisi gibi? Adana şıkkındaki gibi olacaktır. Evet, bu basit harmonik hareket sorusu uzanım denklemini vermiş. Hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi uzanım denklemini genel kalıp olarak şöyle yapıyorduk. R çarpı sin veya kos kosinüs W T olarak ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Şimdi bu R neydi? Genlik. R genlik kaçmış? 10. Genlik 10'dur o zaman nedir? Doğrudur. Frekansı nereden bulacağım? Şuradaki açısal hızdan bulacağım. Kosinüs, şurası kosinüs WT, kosinüs 6pi T. Yani demek ki bizim açısal hızımız ne kadarmış? 6pi'ye eşitmiş. Açısal hızı yazıyorum. 2pi bölü veya 2pi f yazayım direkt. Neye eşit olacakmış açısal hızımız? 6 tane pi'ye eşit olacakmış. Şunlar buradan sadeleşirse f eşittir buradan kaç çıkacaktır? 3 saniye üzeri eksi 1 ne yapacaktır? Olmuş olacaktır. Frekans 1'dir diyor. O zaman ne oldu? Yanlış oldu. Cisim harekete başladıktan 1 bölü 18 saniye sonraki uzanımı 5 kök 3'tür diyor. Şuraya yazıyorum denklemi tekrar. X eşittir 10 çarpı kosinüs 6pi t. T yerine şuradaki 1 bölü 18'i yazacağım. 1 bölü 18'i yazdık. Şunlar sadeleşti. Pi bölü 3 yazdı. Yaptı. Yani 10 çarpı kosinüs pi bölü 3. Şurası kosinüs pi, pi 180. Şurası ne yaptı? 60. Kosinüs 60 sinüs 30'a eşit olacaktır. Bu da 1 bölü 2'ye eşit olacaktır. 1 bölü 2. Buradan kaç çıkacaktır? 5 santimetre olmuş olacaktır bu andaki uzanımı. Dolayısıyla 3. öncülde nedir? Yanlıştır. Yalnız 2 ne olur? Doğru olmuş olur. Bir asansörün tabanına bağlı L uzunluğundaki sarkaç ve yay sarkacı salınım hareketi yapıyormuş. Asansör yukarı yönde yavaşlayan hareket yaparsa demiş, bunların periyodu nasıl değişir diye sormuş. Şimdi yayın periyodu 2pi karekök içerisinde neydi? M bölü K idi. Yani M'ye ve K'ya bağlı. Şimdi biz burada asansörü ivmeli hareket yaptırmakla sadece G'yi değiştireceğiz. M değişmez, K değişmez. Dolayısıyla yay sarkacının periyodu ne yapmaz? Değişmemiş olur.
Basit sarkacın periyodu 2pi karekök içerisinde neydi? L bölü G idi. L sabit. Şuradaki G ne yapmış olacak burada? Değişmiş olacak. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Asansör yukarıya yönde yavaşlayan hareket yapıyor. Şimdi yukarıya doğru V hızıyla giderken sen bu kabinin yavaşlaması için kuvvetin ne olması lazım? Şu kabine uygulanan kuvvetin böyle olması lazım. Kabine uygulanan kuvvet bu böyleyse içindekine uygulanan kuvvet ve ivme ne yapmalı? Yukarıya doğru olmalı. Şöyle yukarıya doğru bu ivmeli hareketten dolayı yukarı doğru bir A gelmeli. Aşağıya doğru ne vardı? Burada bir G vardı. Şimdi G aşağıya doğru, A yukarıya doğru. Yani burada G'yi azaltmış gibi oluyoruz biz. G'yi ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. G azaldığı için de periyot ne yapmış oluyor? Yay sarkacının periyodu, basit sarkacının periyodu ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Değişmez, artar. Edirne gibi olacaktır. İşin açıkçası bu biraz üst düzey soru. Bir dalga leğeninde oluşan doğrultuda su dalgaları engelden geçişi verilmiş. Engeller arasındaki yarık genişliği dalga boyundan küçük olduğuna göre bu zaten anlaşılıyor. Şimdi doğrusal dalgalar gelmiş, doğrusal bir şekilde ilerlemiş. Yani kırınıma uğramamış. Hangileri yapılırsa dalga kırınıma uğrar diyor. Şimdi kırınıma uğraması için benim kırınımı artırmam lazım. Kırınımı artırmak için ne yapıyorduk? Ya dalga boyunu büyütüyorduk ya da yarık genişliğini ne yapacaktık? Küçültecektik. Şimdi su derinliği azaltılmalı demiş. Şimdi genel formülü şuydu. V eşittir lambda çarpı F. Şimdi frekansı sabit düşünüyoruz bu öncül için. Frekans sabitse derinlik hızla doğru orantılıdır. Derinliği azaltırsak biz hız azalır. Dolayısıyla ne azalır? Dalga boyu azalır. Biz ne istiyorduk? Dalga boyunun artmasını istiyorduk. O zaman bu ne yapmaz? Olmaz. Engeller arasındaki uzaklık artırılmalı. Tam tersi, engeller arasındaki uzaklığı da biz ne yapmak istiyorduk? Azaltmak istiyorduk. Frekans azaltılmalı. Yazalım frekans azaltılmalı için. V eşittir lambda çarpı F. Şimdi su derinliğini bu defa ne düşünüyoruz? Sabit düşünüyoruz. Dolayısıyla hız sabit. Su derinliği sabitse hız sabit. Frekansı azaltıyorsak dalga boyu ne yapar? Artar. Dalga boyu artarsa bu ne yapabilir? Kırınıma uğrayabilir. Dolayısıyla yalnız 3 ne olmuş olacaktır? Doğru olmuş olacaktır. Bir dalga leğeninde iki noktasal kaynak aynı fazla çalıştırılarak girişim deseni oluşturuyor. Kaynaklar arasında oluşan düğüm çizgilerinin sayısı hangilerine bağlı değildir diye ne yapmış bize sormuş. Şimdi biz düğüm çizgilerini veya karın çizgilerini neye göre yerleştiriyoruz? Kaynaklar arasındaki uzaklık, yani şu D uzaklığına göre bakıyoruz. Başka neye bakıyoruz? Lambda bölü 2, lambda bölü 2 bunlar ne yapıyor? Yerleşiyor. Bir de neye bakıyoruz? Dalga boyuna bakıyoruz. Kaynaklar arasındaki uzaklığa dolayısıyla bağlı. Kaynakların titreşim genliğine, genliğe kesinlikle bağlı değil. Suyun derinliğine, suyun derinliği neyi değiştirecektir? Dalga boyunu değiştirecektir. Dolayısıyla dalga boyuna ne olacaktır? Bağlı olacaktır.
Buna da suyun derinliğine de bağlı olacaktır. Şimdi bağlı olmadığı hangisi olmuş oldu? 2. Cevap o zaman ne olacaktır? Yalnız 2 olmuş olacaktır. Tek yarık yapılan bir girişim deneyinde ışığın renkleri değiştirildiğinde perde üzerinde en büyük ve en küçük aralıklı girişim saçağı elde edilmek isteniyor. Hangi renkler kullanılmalıdır denilmiş. Şimdi saçak genişliği delta x neydi? Lambda L bölü W N. Şimdi ışığın rengi değiştiğinde şuradaki ne değişecek? Dalga boyu ne yapmış olacak? Değişmiş olacak. Şimdi dalga boyuyla genişlik ne olacak? Orantılı olacak. Şimdi şöyle yazdığımızda kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şimdi bu tarafa doğru ne artıyor? Bu tarafa doğru frekans artıyor. Bu tarafa doğru ne artıyor? Dalga boyu ne yapıyor? Artmış oluyor. Şimdi en büyük dalga boyu kırmızıya ait. Dolayısıyla en büyük genişlik ne yapacak? Kırmızıda olmuş olacak. En küçük genişlikte dalga boyu en küçük mor olduğu için mor da ne yapmış olacak? Olmuş olacak diyoruz. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.